2025 yılında hala, üstünü basa basa söylüyorum, 2025 yılında hala Knight Online oynanır mı? Bugünkü videomuzda ona değineceğiz. Dostlar, belki bilmeyenler vardır. Bilmeyen olacağını düşünmüyorum ama benim kanalımda. Knight Online çok eski bir MMORPG oyundur. Hatta benim için bile eski. Çünkü ben Knight Online kitlesine göre ben çocuğum. Benim babam yaşında insanların başlattığı bir serüven aslında bu Knight Online. Ben Knight Online kitlesine göre çocuğum. Zaten yorumlarda siz de takdir edersiniz ki 24 yaşındaki bir kişi Knight Online için gerçekten çok genç bir player'dır, yeni bir player'dır. Bunları geçelim. Bunları akılda tuttuk. Knight Online bir MMORPG dedik. Artılarıyla, eksileriyle Knight Online'ın 2025'te neden oynanması gerektiği veya neden oynanmaması gerektiğini kendi kişisel fikir, özgür hür irademle anlatacağım. Arkadaşlar, tabii ki her oyunun artısı olduğu kadar da eksisi vardır. Ama Knight Online'da eksi artıyı götürüyor. Bunlara tek tek değineceğiz şimdi. Dostlar, birincisi, Knight Online'ı neden oynuyorsunuz? Bakın, çok önemli bir konu. MMORPG'de de bu böyledir. Knight Online'da çok çok daha önemlidir. Bir, şöyle yapıyorum işte bak. 1. Para kazanmak istiyorsundur. 2. Paran vardır. Adam kesip polemik yapıp eğlenmek istiyorsundur. 3. Klanca oynuyorsunuzdur. Ekipsinizdir. Beraber takılmaktan, sohbetten, muhabbetten eğleniyorsunuzdur. O şekilde Knight Online oynuyorsunuzdur. Beni izleyen kişi, sen Knight Online'ı ne amaçla oynuyorsun? Bunu yorumlara belirt kardeşim. Çünkü boş beleş oynarsan her yerden şutlarlar seni. Bir amaç koyman lazım Knight Online'da. Şimdi arkadaşlar, Knight Online en önemli şeylerinden biri söylüyorum. PUS fiyatları. Artık eskiden ben çok yüksek diyordum. Kendi özgür irademle söylüyorum ki Knight Online gerçekten şu an ucuz. PUS olarak. Bakın, Rise'a da gireceğiz sonrasında. Rise Online denen oyun çıktı. Çok başarılı bir Türk şirketi. Sonuna kadar destekliyorum kendilerini. Arkadaşlar, Rise Online ve Knight Online PUS fiyatları şu an kafa kafaya. Ve düşünün, Knight Online yıllardır o fiyattaydı. Rise Online tık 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 yükseldi. Yani bu demek oluyor ki Rise Online'ın PUS fiyatı Knight Online'ı geçecek. Knight Online hala aynı. Ben artık Knight Online'ın PUS fiyatlarına laf eden adamı ciddiye almam, söyleyeyim. Gerçekten ya şu an bir PvP oynuyoruz ya. PvP'de bir paket olmuş 2000 lira. 1500 lira, 1000 lira. Kardeşim <laughs> yani gözünüzü seveyim. PvP ve USKO fiyatları şu an nereden baksanız aynı. Bak gerçek anlamda söylüyorum, aynı. Ben şu an PvP'de 1000 lira veriyorum pakete. E kardeşim, USKO'da da 1000 lira veriyorum premium'a. Bir fark kalmadı dostlar yani. O yüzden bu saatten sonra Knight Online hakkında PUS olayını konuşmayalım, konuşturmayalım.
İkincisi, abi Knight Online'ı oynama sebebimiz zaten hepimizin çocukluğu. Herkes çocukken bu oyuna başladı. Bir nostaljik şey var kafamızda. Onu atamıyoruz bu oyunu oynarken. Herkes o yüzden bu oyunu bırakamıyor. Bakın, Knight Online'ı bırakmak diye bir şey yoktur. Bir atasözü vardır. Knight Online bırakılmaz, ara verilir. İster 10 yıl sonra, ister 5 yıl sonra, ister bir hafta sonra geri başlıyorsun. Başlamama ihtimalin yok. Şimdi Knight Online'ın artıları arkadaşlar. 1. Para kazandırır. 2. Eğlenirsin. Ekibin olur, sohbet muhabbet olur. 3. MMORPG olduğu için, zaten çok basit bir MMORPG olduğu için öğrenmesi de kolay olacağı için oyunu çabuk kavrarsın. Kolay bir oyun bak. Artıları 3. Kolay bir oyun. Yapısı da kolay, öğrenmesi de kolay ve oynanması da basit. 4. Knight Online'da istediğin gibi takılabilirsin. Her yerde adam öldürebiliyorsun mesela. CZ'ye geçiyorsun kardeşim. Tipini mi beğenmedin? Öldür. Özgür bir PvP sistemi vermiş sana Knight Online. Artılar benim için bu kadar. Çünkü çok fazla eksisi var bu oyunun. Arkadaşlar, eksilerden birini şuraya bırakıyorum. Bakın izleyin. Hadi beraber izleyelim. Değil mi? Bir tane daha izleyelim. Şunu da şurada. Tam şurada bak, izleyin şurada. Yani değil mi? Sıkıntı. Yani bu kadar artısı varken şu iki gördüğünüz video direkt her şeyi eksiye çıkarıyor. Knight Online'ın en büyük eksisi hile. Hala buna bir çözüm bulamadılar. PvP'lerin Coxpa inanılmaz bir müdahalesi varken, açtırtmazken bunu, Knight Online belki 10 yıldır buna müdahale etmiyor. <laughs> Dertlendim. Hani neden etmiyor? Niye etmek istemiyor? Hiçbir fikrim yok. En büyük problem bakın. Şu an aktif Knight Online'ın, USKO'nun en büyük problemi Coxp, hile, yazılım. Bu. En büyük problemi bu. Bakın fiyat değil, o değil, bu değil. Hile. En büyük problemi hile. 2. Kardeşim 6 tane kanal açıyorsun. Kanalların limitini 300 mü yaptın? Yani Knight Online oynayan 100 bin kişi mi var? Her kanala sıra sayıyor ya. Yapmayın bunu. Niye sen bir kanala 300 limit koyuyorsun ki? Yani 300 bile değildir ya, ben eminim ona. Kardeşim Knight Online oynayan 1 milyon kişi mi var ki sen sıra koyuyorsun kanallarına? Bu resmen benim oyunumda fazla gözüksün, sıra yapayım bilerek. Kamp limitlerini, CH limitlerini azaltayım. Millet sıra beklesin olayı. Yap kardeşim 4 kanal, hepsine ver 1000 tane 1500 tane slot. Bak bakayım her C'ye sıra bekliyor mu? Beklemeyecek kardeşim bakın.
Knight Online'ı Türkiye'de aktif oynayan şu an 30 bin kişi vardır. Üstü yoktur ya. Bak, PvP ve Knight'ı karıştırıyorum. 30-35 bin üstü yoktur. Olamaz zaten. Ben anlamıyorum ama. Sıra Knight Online çok aktif. Sıra bekliyoruz. Kardeşim, sen Knight Online aktif olduğu için sıra beklemiyorsun. Knight Online'ın kanalları 200-300 kişilik olduğu için sıra bekliyorsun. Çünkü adam öyle ayarlamış. Senin gözünü boyuyor. Biraz uyanın. Yani ne diyeyim ki? Ya ama işte her şeye rağmen hepimiz dönüp dolaşıyoruz. Knight Online'a giriyoruz arkadaşlar. Yani şimdi size bir video açacağım mesela. İzleyelim.
Asiktir içinde kokatris. İçi.
Değil mi? Şu video, şu zevk, şu coşku için, şu heyecan için, şu mutluluk için bile Knight Online'ı oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. 2025'te Knight Online oynanır mı? Bakın tekrardan aynı konuya gelelim. Çok fazla MMORPG çıktı. Ama dönüp dolaşıp yine Knight Online'a giriyoruz. Yapacak bir şey yok. Konulara özet geçmem gerekirse Knight Online şu anda aktif olarak bence oynanmaz. Yeni serverlar gelene kadar. Eğer yeni server gelirse ben de bizzat Knight Online yeni serverlarını geçeceğim. Geçme sebebim şundan dolayı. Bakın yeni serverlarda oyunla ilgileniyorlar. En azından 3-5'e ilgileniyorlar. Ben 3-5 oynar zevkimi alır çıkarım veya paramı kazanır çıkarım. Yani para kazanmak istiyorsan Knight Online bir pasif gelir olabilir. Veya çok fazla tryhard oynayacaksan senin işin bile olabilir bu oyun. Eğlenmek istiyorsan, polemik istiyorsan, klanın varsa, arkadaşların varsa ve her sabah PK atacağım ben eğleneceğim diyorsan, PvP yapmayı seviyorsan Knight Online senlik oyun. Ama dediğim gibi arkadaşlar, oyunun çözmesi gerekenleri ben söyledim. Knight Online'ın hileyi çözmesi gerekiyor. Knight Online'ın, ben makroya karşı değilim ama makroyu çözmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani okey şey ama çok uber makrolar çıktı bakın. Ya ben şu mouse makrosunu artık bahsetmiyorum. Bakın mouse makrosu hiçbir şey değil. Ama adamlar pedal kullanıyor. İşte yazılım makrolar kullanıyorlar. Ya VS eskiden şöyle atılırdı bakın. VS eskiden şöyle tık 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 atılırdı. Mouse kullanılmazdı böyle. İki klavyeyi kullanırdın. Adamı tutmak için mouse tıklardın falan. Kardeşim artık yazılım kullanıyor yani seni. Bildiğin hiç bak. Bak ben mesela asas VS atıyorum şu an beyler. Bak bir tutayım adamı. Patır kütür mezar atıyorsun sonra. Neden? Çünkü oyunu komple yazılıma oynattırıyorsun. Bunu çözmeleri lazım. Bu bence artık VS'lerin Keyfini bozdu. VS'ler sadece ego savaşına döndü. Yani ben artık yazılım kullanan bir insanı bir eğlence olduğunu sanmıyorum. Arkadaşlar bu bir oyun. Her şeyin ötesinde bu oyundan eğlenmen gerekiyor. Bakın ben bu oyundan eğlenmesem bir maddi gelir de kazanmam. Ben Metin 2'den de kazanabilirim. Hatta daha çok kazanırım muhtemelen ama Metin 2 oynamıyorum. Çünkü neden? Eğlenemiyorum Metin 2'de. O eğlenceyi vermiyor. Bir işi yaparken eğlenmiyorsan bu normal işlerde de öyledir. Orada para kazanman sana ceza olur. Bildiğin yani. Ceza gibi para kazanırsın. Her şeyi toparlayalım dostlar. Dediğim gibi bence benim fikrim 2015'te işte 2025'te Knight Online şu an oynanmaz. Sıfırdan başlamanı önermiyorum. Ama yeni serverlar gelirse kesinlikle başla. Amacın neyse 3 amaç saydım zaten. O amaçlardan biri için her türlü bu oyun oynanır. Knight Online hiçbir zaman eskimez, bırakılmaz, ara verilir. Dostlar kendinize iyi bakın. İçerik önerisi olanlar varsa yorumlara yazabilir. Hepsini dikkate alıyorum. Yeni yeni içerikler, yeni yeni konseptler gelecek. Kendinize iyi bakın.